Ben bilmiyorum.
Sen niye yapıyorsun sen?
<laughs>
Geldiğimde açıyorlar.
Bunu kim yapıyor
Ya
Biz de kıskandık.
sen ya?
Eniştemiz yok, amcamız yok dedik. Dediler ki amcamdan enişteme hediye geliyor sana dediler. Biz de öyle dedik, kıskandık.
bu hala çok yapmış ya.
Sen nasıl oldun?
O vallahi yapamıyor ya.
Salih niye yapmıyor?
Salih anca da uyuyor, tembel Salih.
Abi yapmış ya.
Onun yaptıklarını söylemeye dilim varmıyor şimdi.
Nasıl?
Benim kızım gibi
Bezini yapıyor.
Anneme kucağımda uyuyor.
Yine yaptım öyle.
Annem bırakıyor, ağlamaya başlıyor.
İşini yaptım yine öyle. <laughs>
Annem alıyor, uyuyor.
Yapmadım, ağzını attırdım.
Aferin.
Annem bırakıyor, ağlamaya başlıyor.
Hı.
Çalar saat gibi.
Sen yemek mi yapıyorsun bize ya?
Oğlanı kuruyorum, yatağa koyuyorum. 5 tane cevap 3 saniye sonra kalkıyor.
Artık benim yeğenim artık kız olmuş ya, kız olmuş ya, iş görüyor ya. Benim yeğenim kız olmuş artık.
Tabii ya.
Oğlumu bir hareket yaptırıyor, biraz yaptırıyor, tamam.
Çok sever böyle işleri amcası.
Evet.
Tabii ya, ben artık yeğenim ben amcam gelmiş diyelim,
Aman
Allah bunları koyar mısın?
yemek hazırlıyor değil mi?
Kereste kaybolmuş. Tuzağı da kaybolmuş. Nereye gitti tuzağı?
Evet.
Allah şunları koyar mısın?
Yemek hazırlıyorsun bak.
Baksana benim kızımın yaptıklarına bak sen.
Tabii yemek hazırlıyor
Sen
Amcası bak.
ya.
benim gücüm.
kuzenleri de yapıyormuş böyle bunun gibiyken.
Aferin.
Aferin benim kızıma.
Evet, küçükken değil mi?
Yemek hazırlıyor ya.
Gülay'la Nuray da yapıyormuş.
Evet. Vallahi cam bile siliyorlardı.
Tabii. Tabii ya, bir yemek hazırlıyor.
Her şeyi yapıyorlardı.
Ha, biz öyle işler yapmayız.
Ben de balkonu yıkamaya yardım ediyorum.
Yemek, evet tabii her şeyi
He. <laughs>
Bakalım ha, sen nereden biliyorsun?
yapıyorum.
Ablalar şimdi. Gerçi
Sen nereden biliyorsun?
Şimdi ne yapıyor?
dün temizlik yapmışlar.
Yemek yapıyor, tamam mı?
Bugün de misafir kabul etmişler.
Öyle mi? Aa.
Ya.
Kim misafir?
Parti veriyorlar öyle ha.
Siz
Keşke
Aha,
gidin misafir kabul ediyoruz dedi.
ben de orada olsaydım.
Parti mi yapıyorlar evde yoksa?
Yok yok, bir tane parti olacak kadar.
Amcası geldi diye parti yapıyor amcası geldi diye ya.
Memur zaten.
Babası diyor ki işte onu nişanlı kız, nişanlısını da çağırdınız mı diyor. Yok diyorlarmış. Onun dedikodusunu yaptık diyorlarmış.
<laughs>
Bak.
Tabii canım, biri olmayacak ki dedikodu yapacaklar.
Her şeyi kaydediyorsun yalnız.
Nasıl yapıyor ya? Nasıl güzel yapıyor ya maşallah.
Bunlar öteki tarafta da şey olmasın.
Nasıl güzel yapıyor ya maşallah.
<laughs> Görüntüler.
Hem çabuk yapıyor hem güzel yapıyor ya.
Evlenme teklif etmeden nişan yapmış.
<laughs> Bu çocuk şimdi.
Ondan sonra çocuğa zorla
Bitti.
Bu ne olacak bu?
şey yaptırdılar.
Bak, onu da
O da olacak.
Evlenme teklif ettirdiler.
yapacağım.
Bundan ne yapacaksınız?
Ağını açacağız, dur aç.
Dur anneciğim, dur anne.
Dur atsın lan o zaman. Az az kesin az.
Ben cadı canım.
Dur, açar şimdi, açar.
Diyorlarmış
Açıyor musun?
Hı.
ki yok sen evlenme teklifi yapmadın.
Bu kaldı burada.
Ay, ay, dökme yere, yere dökme.
Evlenme teklifi de yap. Çocuk nişanlandıktan sonra birkaç ay sonra evlenme teklifi yapıldı.
Masa hamur açmak için iyi değil mi?
Bir daha evet.
Ha, hemşerimi gördüm.
Şu şeyde kavga ettiği masa bu muydu?
Şey.
Allah Allah.
Evet, kabuk da geldi.
Kızım dur. Kızım dur, kızım dur sen dur.
Kahramanım benim.
<laughs> Kapıda geldi diyor.
Nasıl?
Bim'deki kavga ettiği masa bu muydu?
Tabii canım, kavga sonucu.
Ama ben çok kızardım zaten getirmesiyle.
Hemşerim burada bir ev almış.
Evet.
Hemşo kimmiş?
Burnunu da gönderdim.
Hemşerisi ya.
Kimin ya?
Senin ya, yalan mı konuşuyorsun abi bu yaştan sonra?
Kimmiş o şimdi?
Lale kimi var?
Niye buna demiyorum hemşerim gördüm, niye diye demiyorum, buna niye diyorum.
Allah Allah, sen gördün mü?
Sertleşmiş bu hamur.
Kimmiş?
Aa bu şey yapmış yavrum.
Yapıştırmış mısınız onu?
Yapışmış.
Dur dur.
Becerememiş misiniz?
Açılıyor, açılıyor, açılıyorsun değil mi?
Yok yenge şey yapmış.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen şimdi?
Dur.
Yeniden mi yoğuracaksın?
Oho.
Dur yavrum dur.
Sena hala bu işi bilmiyor galiba.
Evet. İçine sen bunu şey koymadın mı?
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Koydum ama şimdi daha senden
Hı?
Kar
Sena.
ıssız olunca daha iyi olur.
yağıyor, kar yağıyor.
Galiba hala bu işi bilmiyor.